Hepinize merhaba. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6 Mayıs Hıdrellez. Dün 5 Mayıs'tı biliyorsunuz. Hıdrellez gecesiydi. Dün gece herkes gibi ben de dileğimi diledim. İşte gül ağacının dibine kırmızı kurdaleyle bağlayıp astım. Ondan sonra kuru baklagillerimin kapaklarını açık bıraktım. Cüzdanımın ağzını açık bıraktım gece uyurken. Tabii ki ateş yakamadığımız için, dışarı çıkamadığımız için Çınar Deniz'le birlikte evde mum yaktık. <laughs> Yere koyduk. Mumun üzerinden atladık. Sonuçta bir alev üzerinden atlamak gerekiyor. Ritüel gibi düşünebiliriz. Onu gerçekleştirdik. Kuru baklagil, bir avuç kuru baklagil alıp dilek dileyip onu gece masanın üzerine bırakıp sabah uyandığınızda sayıyorsunuz. Eğer çift kuru baklagil aldıysanız avucunuza bu dileğiniz kabul olacak demek. Tek aldıysanız dileğiniz kabul olmayacak demek. Benimki çift çıktı. Dileklerim kabul olacakmış inşallah. Şimdi kahvaltı yapacağız. Bugün Uğur izinli. İzin günü. İsmail de uyanmış. Yan dairede. O da henüz kahvaltı yapmamış daha. Ben çayı koydum. Hemen hızlıca bir kahvaltı hazırlayacağım. Şimdi Çınar Deniz uyandı. Onu emzirdim. Altını değiştirdim. Geri uyuyor şu anda. Bakalım ne zamana kadar uyuyacak. Ben de hemen kahvaltımızı hazırlayayım. Bugün TikTok makarnası yapacağım. Onu deneyeceğim. Ben daha önce başka bir videoda yapmıştım. Ama ne yazık ki <laughs> TikTok makarnasını yaptığım videom silindi. O günkü vlogum tamamen gitti. O yüzden bugün tekrar yapacağım. Aynı zamanda akşam yemeği menüsü de yapacağız sizinle birlikte. Körili tavuk düşünüyorum bu akşam için. Küçük bir market alışverişi olacak bugün. Çünkü evde bazı eksiklerimiz var. Hem canımız da çok sıkılıyor. Yürüyerek, market yakın zaten 10 dakika. Yürüyerek bir markete gidelim istiyorum. Yani eğer gidebilirsek, bir sıkıntı olmazsa, Çınar Deniz'in de keyfi yerinde olursa markete gideceğiz. Öte yandan bugün Çınar Deniz 4 aylık oldu. 6 Ocak doğumlu. Bugün 6 Mayıs, 4. ayımız bugün. Bir de onun böyle fotoğraf çekimleri yapacağız. Ona yeni yazlıklar almıştık. Onun 4. ay fotoğraf çekimlerini de yapacağız bugün. Bakalım bugün iş çok. Bakalım bugün iş çok. Konuşamadım da. Nereleri sığdıracağız bugüne. Ben şimdi hızlıca kahvaltıya geçeyim. Çok acıktık çünkü. Daha sonra sizinle bir yerlerde görüşürüz. Evet, biz şimdi çıktık. Markete gidiyoruz. Oğlumuz da yanımızda. Çok mutlu halinden, değil mi aşkım?
Evet, havaya kilitlendik gidiyoruz.
Hava da güzel. Esiyor böyle, çok sıcak ama esiyor. Çok güzel hava şu anda. Market çok uzak değil. 15 dakika falan değil mi yürüme mesafesi?
Ya 15 dakika sürmez bile.
Yani 10-15 dakika yürüme mesafesinde market. Hep birlikte çıktık. Çocuk çok sıkılıyor çünkü evde hava alsın diye biraz o da. Çünkü artık evde kapalı kapalı dışarıya çıkmak istiyor. Pencereden dışarıya bakıp ağlıyor falan.
Biraz gezenti olacak anası gibi. Şimdi gidelim bakalım. Size oğlumuzu da göstereyim. Durun, çok tatlı. Bakın Çınar Deniz'i.
Merhaba de oğlum kameralara.
Ah, çok yaşa.
Apşu. Apşu.
Çok yaşa anneciğim.
Bir daha.
Çok yaşa.
Tamam mı? Yeter mi 3 tane?
Bebek arabasında. Bu port bebeği uzun zamandır kullanmıyorduk. İkinci binişi zaten.
O.
Bunun için de daha rahat ediyor. Haydi biz gidelim. Çınar Deniz'in çekimlerini yapıyoruz. <laughs> Yatak odasına geldik. 4. ay çekimlerini hazırlıyoruz Çınar Deniz'in. Üstünde yüzerip çıplak olmaya bayılıyor. Çok seviyor. Şimdi göstereceğim size nasıl tepiniyor böyle. O kadar mutlu ki 4. aya geldiği için. Değil mi anneciğim? Aslında çıplak olduğu için mutlu.
Evet.
Bakın bakın oğluşuma bakın. Bakın bakın. Çıpıldak çıpıldak çok mutlu. Şöyle çınar yaprakları topladık. İsmi Çınar diye. Hapşır. Çok yaşa. Çınar yaprakları topladık. Böyle 4 yazdık çınar yapraklarıyla da. Şimdi fotoğraflarını çekeceğiz. Instagram'da paylaşırım zaten. Oradan da takip edersiniz beni. Emine Şimşek Yazımcı ismi. Çınar Deniz'in fotoğraflarını çektik. Hemen balkona koştum. Çünkü ben balkonda ahşap paletlerden biraz şöyle geçeyim ya. Ben çünkü balkonda paletlerden oturak istiyordum. Akşam babama <laughs> söyledim. Uğur işteydi. Dedim işte hani baba palet bulabilir miyiz? Nasıl yapabilirim diye. Babam da dedi ki işte sen kaç tane palet istiyorsun ya dedi. Dedim 2 tane istiyorum. Biz şimdi markete gittik geldik, döndüğümüzde eniştemin arabası kapının önündeydi. Bir baktım babam enişteme söylemiş. Birlikte çalışıyorlar inşaatta. Eniştemlere de şarap gelmiş. Kardeş abisi şarap işiyle uğraşıyor. 2 tane palet <laughs> gelmiş şansımıza. O da arabaya yüklemiş, hemen getirmiş. Başka bir şey isteseymişim olacakmış. Ben bu arada boyamak istemiyorum şu anda. Hani şu an ahşap olarak kullanmak istiyorum ama ilerleyen zamanlarda belki fikrim değişir, onu bilemeyeceğim. Uğur dedim ki hiç boyamayalım. Üzerine minder atalım. Ayağına da ayaklık yapacağız. Bakın size göstereyim. Şu anda ahşap renginde bırakacağım paletleri. Ama sonra canım sıkılırsa farklı bir düzenlemeye gidip boyatabilirim beyaza. Bakın şimdi size böyle.
Göstereyim palet.
Biraz geniş oldu. Normalde 80'e 120'ymiş bunların ölçüleri. Güneş de vuruyor. Tam net görünmüyor ama bizimki 100'e 120'ymiş. Altına şey çakılacak. Tekerlekli ayak. Çünkü paletler çok ağır olduğu için böyle bu şekilde yıkayamam zaten. Hani yerleri çürür palet. Altına ayak çakılacak tekerlekli hareket ettirebilmek için ama stoplu ayak olacak. Hani oturduğumuz zaman sabitleyebileceğiz. Üzerine de döşek atacağız, minder. Şuralara da yastık koyacağız. Böyle çok güzel oldu burası. Şimdi tabii balkon şu anda böyle dağınık. Şurada benim çiçeklerim var. Bunun üzerinde duruyor çiçeklerim. Normalde çok kirlenmiş. Bunu da yıkayacağım, sileceğim şimdi. Üzerine muşamba masa örtüm var. Onu atacağım. Bir diğer çiçeklerim de bakın burada.
Bakın bakın çok güzel oldu çiçeklerim. Şuna yaprak güzeli diyorlarmış. Biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle çok güzel oluyormuş yaprağı büyüdükçe. Benimkiler de büyümeye başladı. Bir de şunu çok değişik bir çiçek. Bunlar sukulent familyasındanmış. Bakın böyle minik minik yeni çiçekler çıkarıyor. Ben ilk kez gördüm. Pazardaki abi önerdi bunu. Çok beğendim bu çiçeklerimi de. Şöyle şu anda balkon bu durumda. Şu kilimin olduğu yerde normalde bu masa duruyor. Hemen kapıdan çıkınca kahvaltımızı falan orada yapabiliyorduk. Ama şimdi şu çiçeklerin olduğu, yani koyduğum kitaplık olanı şu karşıya, yani Vileda kovasının olduğu yere dayayacağız onu. Masayı yine biraz daha beriye çekeceğiz. Burada çünkü artık bizim oturma standımız var. Şimdi Çınar Deniz içeride babasıyla acıktı karnı, emzirmiştim. Altını temizledim, mama saati geldi. Mama da kullanıyoruz ya. Hemen onun mamasını hazırlayayım. Ondan sonra biraz işlerim var evde. Onları toparlayayım. Sonra market alışverişi videosu geliyor. Yani marketten aldıklarımı size göstereceğim. Şimdi marketten aldıklarımı göstereyim size. Market çok çok kalabalıktı. Yani inanılmaz bir kalabalık var. Aklım hayalim durdu. Yani insanlar bir paket bisküvi almak için markete gelmişler. Çok şaşırtıcı. Bizim de ihtiyaçlarımız vardı. Onları almak için gittik. Hani aslında fuzuli yere gitmedik. Tavuk almam gerekiyordu. Tavuk aldım. Sütüm yoktu, yumuşatıcım yoktu. Onları alacaktım. Şimdi yine yani biz çok süt tüketiyoruz. Kahveye de koyduğumuz için iki tane şöyle dost süt aldım. Ondan sonra yumuşatıcım yoktu. Şöyle Bulut'un yumuşatıcısını aldım bu sefer. Çok güzel kokuyor. Ben normalde Bingo Soft kullanıyorum. Ama o ne yazık ki BİM'de yok. Kokusu çok güzel. Ne yazık ki o BİM'de yok. Migros'ta var. Bizim eve de en yakın markete gidebilme iznimiz olduğu için bizim eve en yakın markette ne yazık ki BİM. O yüzden BİM'e gitmemiz gerekti. O yüzden Bulut'unkini aldım. Kokusu çok güzelmiş. Ay, süt devrildi. Kokusu çok güzel. İnşallah kalıcıdır. Memnun kalırım. Akşama körili tavuk yapacağım. Köri soslu. O yüzden bir tane tavuk aldım. Bonfile. Sucuk ve sosis bitmişti. Kahvaltılarda çok kullanıyoruz Uğur da evde olduğunda. Sucuk ve sosis aldık birer paket. Uğur şöyle cips almış. Bim'in şu Simbat'ın soslu fıstıkları çok güzel oluyor. Bim'in çiğdemi de çok güzel. Yani çekirdek. Biz İzmirliler çiğdem diyoruz. O yüzden bundan aldık. Bu çok lezzetli. Diğer çerezcilerden aldıklarımız hiç böyle güzel olmadı. Şöyle Vip'in kahvelerini aldık. Üçü bir aradası ve ikisi bir aradası olmak üzere. Uğur üçü bir arada içiyor. Ben ikisi bir arada içiyorum. Normalde Nescafe var. Bize Nescafe'miz de Almanya'dan geliyor. Ama bazen üşeniyorum. Nescafe işte sütü ısıtmayla vesaire. Hemen hazır pratik yapabilmek için ikisi bir arada aldım bir pakette. Bir de Vip'in lattesi varmış. Daha önce hiç görmemiştim lattesini. İçmedim. Latte severim. O yüzden Vip'in şöyle 4 tane lattesini aldım. Deneyeceğim. Nescafe'ninki çok tatlıydı. Bakalım nasıl.
Bir de şöyle bir tane iced tea, iki tane iced tea aldık şeftali. Bir de Ramazan şerbeti. Geçen alışveriş videosunda da almıştık. Çok sevdik. O yüzden bir tane daha aldık. Serin serin güzel gidiyor. Bu iced tea'de elma yok, çilek karpuz almıştık. Küçük küçük almıştık biliyorsunuz. Öyle daha pahalıya geliyor. 2 lira, bu 2,75 falan da bunun fiyatı. Dedim Uğur'a şişeyle alalım ama bunların çilek ve karpuzlusu yokmuş. O yüzden iki tane şeftalili aldık. Bir de içli köfte aldık. Bime içli köfte gelmiş. İçinde 5 tane varmış. Fiyatı yazmıyordu. Biz hani alıp deneyelim dedik. Aldıktan sonra gördük fişini 25 liraymış. Artık almış bulunduk. Deneyeceğiz. Akşam yemeğin yanına onu da kızartacağım. Bu arada yemek olarak şunu düşünüyorum. Tiktok makarnası, köri soslu tavuk patates püresiyle birlikte yanında da içli köfte kızartacağım. 5 taneymiş zaten. Bakalım bir nasıl olacak. Şimdi robot süpürgeyi çalıştıracağım. Daha önce hiç evi süpürmemişti tam anlamıyla. Genelde ben sadece salonu süpürüyorum. Diğer odaları şarjlı süpürgeyle ya da büyük süpürgeyle kendim geçiyordum. Şimdi bugün onu denemek istiyorum. Hazır Uğur da evdeyken yani çalıştırıp bir şey olursa ben müdahale edemem, bozulur falan diye korkuyorum süpürgeye. O yüzden teknolojik aletler aram iyi değil. Hazır da Uğur evdeyken şöyle bir tüm evi robot süpürgeyle geçtirmek istiyorum Uğur'a. Robot süpürge evi süpürürken ben de bu sırada balkon düzenleyeyim. O çekmeceleri falan silmem lazım. Dolabın üstünü silmem lazım. Çok sıcak balkon, güneş de var. O yüzden balkonda şu an video çekemem. Çok ısınıyor kamera. Çektikten sonra, yani işim bittikten sonra çekip size gösteririm. Ben şimdi hemen işlerime girişeyim. Sonra yemek yaparken yine sizinle görüşürüz. Benimki evi süpürmeye başladı. Şöyle. Şimdi buradan itibaren başlasın. Şu battaniye şimdi kayınvalideme gidecek. Onun battaniyesi bizde kalmıştı. Bizimki 1C olanı. Yani siliyor ve süpürüyor. Ben memnunum. Daha iyi olanları da varmış sanırım. Zaten bu robot süpürge ve şarjlı süpürge ile ilgili kullanımla ilgili bir videoda çekeceğim onunla da ilgili. Orada anlatırım. Oradan gelecek. Böyle holü süpürecek. Mutfağı dün de süpürmedim. Hıdrellez'de annem temizlik yapılmaz dedi. Bir de mutfağı süpürecek böyle. Buradan böyle gelecek. Bizim ev biraz dönmeli. Burası hatıra köşem bakın. Bu eşimin büyük babasının kumbarası. Bu tokada Uğur'un çok yakın bir arkadaşı vardı, Berrak. Öldü, vefat etti Berrak. Onun tokası. Uğur da unutmuştu. O zamandan beri biz de saklıyoruz. Eğer bir gün kızımız olursa Berrak teyzesinin, Berrak halasının tokasını kullanacak. Böyle gelecek. Buradan Çınar Deniz'in odasına girecek böyle. Burada da Çınar Deniz uyuyor. Bir de böyle süpürecek.
Banyoya girmeyecek zaten. Bazıları banyolarını da süpürtüyorlarmış. Ben banyoyu süpürtmeyeceğim. Arkada da Elif Toş'umun aldığı hatıra var. Burada da Kader Toş'umun aldığı var. Bu da doğum günü hediyemdi. Evimizin ilk fotoğrafı bunlar. Çok önemli benim için. Bu da bu seneki doğum günü hediyem. Canım arkadaşlarım, çok özledim onları da. Şimdi ben Çınar Deniz uyuduğu için balkona çıkamıyorum. Uğur annesine gidecek. Minder alıp gelecek annesinden. Ben de Çınar Deniz'in uyanmasını bekleyeceğim. Uyandıktan sonra Uğur eve gelince, Uğur geldikten sonra balkona çıkıp toparlayabileceğim. O yüzden şimdilik beklemedeyim. Gidecek demiştim. Annesinden geldi. Biz bu arada anneannemizi kaybettik koronadan dolayı. Bunu hiç videolarda söylemedim sanırım. Uğur'un anneannesi vefat etti. Teyzeleri falan herkes Almanya'da yaşıyor. Onlar Türkiye'ye gelmişlerdi. Türkiye'ye geldiklerinde getirdikleri Almanya'dan ürünler olmuş. Tekrar Almanya'ya döndükleri için anneanne de vefat etti. O yüzden büyük babamız, yani dedemiz de Almanya'ya döndü. İstanbul'da yaşıyorlardı normalde. Anne de oradan bize onların getirdiklerinden getirmiş. Bunu ilk kez görüyorum. Daha önce bize hiç Almanya'dan böyle bir şey gelmemişti. Kurabiyeli çikolata vesaireymiş. Çok değişik bir şey. Akşam bunu çay yanında yeriz diye düşünüyorum. Bunu göndermişler. Ayrıca nugalı çikolatalar bayılırım. Çok sevdiğim bir şeydir. Nugalı çikolata göndermişler bir paket. Bu cam şekerler ama karamelli. Bunu da çok seviyorum. Daha önce yemiştim. Bunu hiç denemedik daha önce. Bunu ilk kez yiyeceğim. Onun haricinde şöyle bir şeker daha göndermişler bize. Şöyle bildiğiniz Almanya'nın klasik çikolataları. Şöyle çikolatalar var. İki farklı çeşidi var bunların da. Böyle Almanya'dan çikolatalarımız geldi. Teyzem sağ olsun Domol'un, Almanya'dan Rossmann'dan Domol'un bulaşık makinesi tabletini getirmiş. Bu hiç açılmamış. Bir tane açmışlar sanırım, biraz kullanmışlar. Bu da hala dolu. Annem bunları da bana göndermiş. Tabii ki cappuccino. Bu çikolatalı cappuccino sanırım. Çikolatalı cappuccino'muz gelmiş. Daha önce de bizde karamelli yine çikolatalı vardı. Bunu şimdi açmayız. Diğerleri açık çünkü onu tüketiriz. Yine burada da badem var. Tatlılarda vesaire kullanmak için badem göndermişler. Şu naneli şeker, buna bayılıyorum. Olips'ten çok çok daha güzel tadı. Bir de aynı zamanda anneanne her Almanya'da İstanbul'dan geldiklerinde bize pul biber getiriyordu. Hatta düğün zamanı bile kilolarca getirmişti. Sonra anne kayınvalidem İstanbul'a gitti. Yine oradan alıp bana pul biber göndermişti. Artık onun aldığı pul biberim bitmişti ki yine nasip oldu. Evinden aldığı pul biberden annem bana da göndermiş. Yine onun pul biberi. Ben Uğur'un annesinden hatıra istedim. Yani dedim hani kullandığı, sürekli kullandığı bir şey getir bana dedim. Ben de kahve içmeyi çok sevdiğim için annem bana iki tane böyle anneannemin kullandığı fincanlardan getirmiş. Büyük bir hatıra benim için.
Bir de aynı zamanda bana daha önceden de patik ördürmüştü. Çok sevmiştim ben o patikleri. Sonra bir tane daha ördürmüş. Onlar küçük gelmişti. Ondan sonra böyle patikler ördürmüştü benim için. O patikler şimdi elime ulaştı. Anneannem vefat ettikten sonra. Bu kendi kullandığı eşarbı. Annem bana bunu da göndermiş hatıra olsun diye. Bir de yine böyle bir tane yemenisi çemberi var. Ve hiç kullanılmamış şöyle patikleri var. Bunları ben oğluma ayıracağım. Yani ileride Allah nasip ederse Çınar Deniz evlendiğinde, gelinim olduğunda babasının anneannesinden hatıra. Anneanne hiç o Çınar Deniz'i göremedi. Korona olduğu için gelemediler doğuma. Seni bir kere göreyim, öpeyim, koklayayım diyordu ama nasip olmadı. Babasının anneannesinden oğlumun çeyizini hatıra olarak bunları saklayacağım. Şimdi Uğur geldi. Şuradaki eşyaları önce bir toparlayalım. Çınar Deniz'i içeride uyuttuk. Yemek yapmaya geçeceğim. Artık saat 4'ü geçiyor çünkü anca yetişir yemekler. Püreden vazgeçtik. Makarna, tavuk ve içli köfte olarak değiştirdik menümüzü. Ben şimdi mutfağa hazırlığa geçeyim. Hala yemek yapmaya başlayamadım. Çünkü Uğur bugün izinli olduğu için paleti de bugün halletmek istedi. Gidip sanayiden malzeme aldı geldi. Paleti hallediyor şu anda. Birbirine sabitliyor paletleri. Aynı zamanda altına da teker takıyor. Şu an çok gürültü var, kusura bakmayın. Mahallede şu anda balıkçı geldi. Balıkçının gürültüsü. Size Uğur'un yaptığını göstereyim.
Şarjımız bitince yanmıyor.
Evet. Kocacığım ne yapıyorsun şimdi?
Paletleri birbirine sabitliyorum kaymasınlar diye.
Şöyle sabitlemiş bakın. Daha sonra biz bunu boyamak istersek bunları metal boyasıyla boyayacağız değil mi?
Neyleri?
Şu palet sabitlediğin yerleri.
Evet.
Tamam. Şimdi dediğim gibi paletler böyle oldu. Büyük bizimki biraz. Burayı tamamen kaplıyor. Bir de bakın şöyle minderleri alıp geldi Uğur annesinden. Şöyle kocaman. İki tanesini yan yana koyunca paletin üstüne tam geliyor. Şurada bakın kılıfları var. Yıkayıp astım oraya. Böyle yeşil yaprak desenli. Üzerine de onları koyacağız. Herhalde artık yarına anca kılıflar falan kurur koyarız değil mi?
Yani yarın kurursa benim.
Bir de aşağıdan şey alacağız. Aşağıda da bizim süngerimiz var sırtına dayamak için, onu alacağız bir de Bodrum'da. Bu kadar. Hala yemek yapmaya başlayamadım. Aç kaldık bu akşam.
Aman Çınar'ı yeriz.
<laughs> Burada toplanmayı bekleyen çamaşırlarım var. Şimdi Uğur bunu bitirsin. İşi az kalmış. 10 dakika falan işim var mı?
Yani.
Bir 10 dakikalık işi kalmış. Ben bu arada tavukları doğradım. Size gösteremedim. Onu sosladım. Dolaba attım. İçine ne koydum birazdan söylerim yemeği yaparken.
Bir 10 dakika sonra artık yemeğime başlarım. Yemek yapmaya geçebildim. Gerçekten çok şükür. Şimdi TikTok makarnası yapıyorum. TikTok makarnasını nasıl yapıyorum? Benim izlediğim tariflerde herkes beyaz peynir kullanmış. Ben beyaz peyniri çok sevmiyorum böyle ısınıp piştikten sonra. Ben o yüzden tulum peyniri kullanacağım. Şöyle şu kadar tulum peynirim var. Bunu 3-4 parçaya ayıracağım. Fırında erimesi kolay olsun diye. Çeri domates kullanıyorlardı izlediğim videolarda. Çeri domates de almadım. Normal domatesim var. Bu domatesleri 4'e 5'e böleceğim. Doğru borcamın içine boşaltacağım. Şöyle bir borcamım var. Üzerine bunu zeytinyağı ekleyeceğim. Daha sonra pul biber, toz biber, toz kırmızı biber, kekik ve tuz ekleyeceğim bunun içerisine. Aynı hepsini harmanlayacağım. Biraz da tereyağı ekleyeceğim. Bunu fırına vereceğim. Fırında domatesler pişene kadar bekleyecek. Domateslerin piştikten sonra da alacağım. Peynirin erimesi için tekrardan peynirlerle birlikte fırına geri koyacağım. Peynirler eriyince de suyumu koydum burada. Düdüklü tencerede haşlıyorum. Bana yani daha kolay geliyor düdüklüde bu şekilde haşlamak. Makarnalarımı haşlayıp süzeceğim. Tekrar bir tereyağında geçeceğim. Sonra bunun içine boşaltacağım. Domatesle peyniriyle birlikte harmanlayacağım. TikTok makarnası bu şekilde olacak. Bence çok lezzetli olacak. Biz daha önce yapıp yemiştik zaten. Çektiğim video vardı, söyledim size. O videom yalan oldu. O yüzden şimdi tekrardan yapıyorum. Bir de tavuklarımı normal fileto göğüs eti aldım. Onları küp küp doğradım. İçerisine biraz süt ekledim. Soya sosu ekledim. Sıvı yağ ekledim. Kekik, toz kırmızı biber, pul biber, kimyon, karabiber ve tuz ekledim. Bir de aynı zamanda Arda Türkmen'in hazırlamış olduğu Knorr'un özel tavuk sosu vardı. Bir çay kaşığı kadar da ondan ekledim. İyice karıştırdım. Kapaklı bir kaba koydum. O şu anda buzdolabında dinleniyor. Onları da normal bir wok tavada kavuracağım tavukları yanına. Bugünkü yemeğimiz TikTok makarnası ve tavuk olacak. Bir de dediğim gibi içli köfte almıştım. Onları kızartacağım. Onu unutuyordum az kalsın. Bir de içli köfteleri kızartacağım yanına. Bakalım deneyelim. Tavuklarımı da dolaptan çıkardım. Domatesleri hemen fırına attım. Baharatlarını ekledim. Tavukları dolaptan çıkardım. Şöyle kapaklı bir buzdolabı kabına koymuştum. Tavuklarım şöyle görünüyor. Dediğim gibi içinde baharatları ekledim. Şimdi şöyle tavam var. Tavayı kızdırıyorum, wok tavayı. Kızgın tavanın içerisine hiç yağ eklemeden koyacağım. Çünkü içerisine zaten sıvı yağ ekledim. Tavada bunları pişireceğim artık. Yani sadece kavuracağım tavukları. O kadar. Başka herhangi bir şey yok tavukların. Suyun dediğim gibi makarna suyu kaynıyor. Aynı zamanda da kızartma yağını çıkardım. Kızartmayı da yapacağım. Şimdi yağın altını açacağım. Bu içli köfteleri de kızartacağım. Bakalım nasıl olacaklar. Tavuk kızardığı için biraz ses geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. İçli köfteleri göstereyim dedim. Onları kızarttım. Bakın şöyle içli köfteler şu şekilde. 5 tane var. Aslında boyutları bayağı büyükmüş. Güzel. Daha tadına bakmadık. Çok sıcaklar. Yeni kızarttım. Deneyebilirsiniz. Kutusunu da atmadım.
Kutusu da bu şekilde. Sahan diye bir markanınmış. Bilmiyorum, ilk kez gördük buradaki BİM'de. Belki diğer şubelerde vardır. Nedenini bilmiyorum. Ya da belki aktüel ürün olarak da gelmiş olabilir. Ben de çok seviyorum. Uğur da çok seviyor. Canımız da bayağıdır istiyordu. O yüzden bir deneyelim dedik. Tadına bakınca zaten size biraz sonra tekrardan yemekten sonra söylerim tadının nasıl olduğunu da. Eğer beğenirsek, yani tabii ki herkesin damak zevki farklı ama tadına bakmadan önermek istemiyorum ama aklınızda bulunsun. Canınız çok çekerse BİM'de böyle bir şey var. Bu arada makarnam pişti. İçli köftelerim hazır. Domateslerim pişti. Şimdi peynirini 4'e 5'e böleceğim. Hemen içine atacağım onları. Tavuklarım da kızarmak üzere. Yemeğimiz neredeyse hazır. Domateslerim pişti. Peynirlerim eridi. Hala foşur foşur ses çıkıyor. Size şöyle göstereyim. Çok sıcak olduğu için. Şu şekilde bakın. Şimdi bunun içerisine haşlamış olduğum makarnaları boşaltacağım. Ve bu borcamın içerisinde hızlı hızlı karıştıracağım peynirlerle birlikte. Bu kadar. Yani TikTok makarnası aslında gerçekten çok kolay. Bunu tulum peyniriyle yapabilirsiniz, ezineyle yapabilirsiniz, her şeyle yapabilirsiniz. Kapı çaldı, kapıyı açmaya gittim. Annem de bugün tavuk ciğeri kavurmuş. Ben çok seviyorum tavuk ciğerini. Pilav yapmış, bir de fava yapmış. Bakla biliyorsunuz, kuru bakla karıştırıp püre haline getiriyorlar. Bize de böyle tadayım diye getirmiş. Uğur tavuk ciğeri yemiyor çünkü. O yüzden bana getirmiş tadayım diye. Şimdi makarnalarımı hemen karıştırayım. Sofrayı kurayım. Çok acıktık çünkü. Bakın şöyle göstereyim. Domateslerim böyle böyle eridi. Peynirlerim içerisinde eridi. Böyle karıştırdım. Çok güzel bir hal aldı. TikTok makarnası hazır. Burada da tavuğum var. Tavuğum da böyle. Normal kavurdum, bu kadar. Şimdi hemen tabaklara bölüştüreyim. Uğur bir tadına baksın bakalım nasıl olacak. Yemeklerim hazırlandı. Hemen sofraya oturuyoruz. Artık <laughs> daha fazla bir şey çekmiyorum çünkü bugün çok yoruldum. Balkondaki paletler henüz bitmedi. Yani ayaklarını taktık ama daha üzerine minderleri falan gelecek. Onları artık başka bir vlogda size gösteririm son halini. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.